Zafer Demirkol'la birlikte kurduğumuz Deepp A I, yapay zeka geliştirme şirketinin amacını, iş yapış şeklini, kimlerle çalıştığını, nasıl kurulduğunu anlatacağız. Ama öncesinde dünya bu noktaya nasıl geldi, yapay zeka nereden nereye geldi bir onu sormak istiyorum.
Bu dalga L L M dediğimiz, büyük dil modelleri dediğimiz modellerin hayatımıza girmesiyle başladı. Öyle bir kırılım oldu. İnsanlar ChatGPT gibi sohbet robotlarıyla sanki insanla sohbet edermiş gibi sohbet etmeye başladı ve çok başarılı bir şekilde başladı.
Hı hı.
Ve gerçekten karşında insan varmış gibi cevap vermeye başladı bunlar. Çok başarılı oldu. O heyecan dalgası kademe kademe bir iki yıldır yayılıyor etrafa.
Evet, burada enteresan olan insan varmış gibi herhalde.
Evet.
Bu büyük dil modelleriyle çalışan teknolojiler çıkana kadar çünkü yaptığımız çalışmalarda çok insan varmış gibi diyemiyorduk. Örneğin elimizde bir konuyla ilgili data varsa, ben bir e-ticaret sitesinde biraz gezdiysem, bir şeylere vakit harcadıysam onlara benzeyen şeyleri veya onlara bakanların satın aldığı şeyleri önüme çıkarıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir nebze e, bu derin öğrenme teknolojileriyle yapılabiliyordu. Ama şimdi bambaşka bir noktaya geldi.
Hı hı.
Şimdi yapay zeka bir şey üretmeye başladı.
Aynen.
Artık bilginin artık sahibi olmaya başladı.
Hı hı.
Artıları neler olabilir, eksileri neler olabilir onları soracağım.
Kritik bir şey söyledin sen. Artık bir şeyler üretmeye başladı dedin. Aslında bu da bir mihenk taşı olarak, kırılım olarak gerçekten de ikiye ayrılıyor kırılım. Bir öncesinde, yani derin öğrenme de dahil buna. Yani o iki bin ondan iki bin yirmiye kadarki süreçteki derin öğrenme modelleri de dahil ayrıştırıcı ve tespit edici modeller vardı hep. Hava tahminleri, borsa tahminleri veya işte demin dediğin teşhis etmeler, sağlıkta teşhisler, kanser teşhisleri gibi hep böyle teşhis edici ve ayrıştırıcı modeller diyoruz biz buna. Dil modelleri hayatımıza girdikten sonra, yani iki bin yirmi tam da pandeminin olduğu dönemler, o süreçlerde bu ChatGPT ile meşhur olduktan sonra şöyle bir döneme geçildi. Generative A I dediğimiz, yani bir şeyler üreten, özellikle bu metin üretmeyle başladı.
Hı. Hı.
Ama sadece onunla sınırlı kalmadı. Devamında ne geldi? İşte görsel üretme. Devamında doğal olarak video üretiyor şimdi, değil mi? Ses üretiyor. Ses klonluyor. Artık yapay zekasız herhangi bir ürün çıkartamıyorsun. Eğer bunu kendi iş akışlarını, kendi teknolojilerini, kendi üretimlerini almazlarsa var olamayacaklarını <laughs> görüyorlar. Bu kadar kritik bir noktaya geldi olay aslında.
Biz de bunun üzerine seninle birlikte bu konuda geliştirme, danışmanlık hizmeti sağlayan Deepp A I şirketini kurmuş olduk bu ihtiyaç üzerine. Tamamen yapay zeka konusundaki danışma kurulunun başında sen varsın orada. Yani biz yapay zeka vizyonunu senden alıyoruz. Kurumlarda yapay zeka projelerini yapmaya başladığımız zaman hep şu soruyu alıyorum ben. İşimizden mi olacağız? Herkesin iş yapış şekli değişiyor. Ve bu tarihte hep böyle oldu. Yani yazılım geliştiriciler olarak bizim yazılım geliştirme şeklimiz zaten hep değişti. Yapay zeka kullanmazsam kullanana göre üretebildiğim iş miktarı düşeceği için geri kalırım.
Özellikle son üç yıldır yaşadığımız bu hızlı dönüşüm ve gelecekte bu dönüşüme adapte olmak isteyen pek çok kurumun talepleri doğrultusunda, daha doğrusu bana gelen, hocam biz Bu dönüşümü gerçekleştirmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kime yönlendirebilirsiniz? Kimlerle yapabiliriz kurumsal olarak bu dönüşümü? Var mı bildiğiniz? E, gerçekten de yok. Bu işlerin ben ekip işi olduğuna inanan birisiyim. Tek kişilik yapılacak işler değil bunlar.
Sana şöyle teklifler geliyor değil mi? Yani bir kuruma eğitim veriyorsun, danışmanlık veriyorsun ve o kurumda herkes tabii yapay zeka ile birlikte bir şeyler yapmak istiyor, çalışmak istiyor.
Doğru.
Her departman geliyor bir proje yapalım diye.
Doğru. Doğru. Doğru.
Onları tek kişi olarak karşılamak istemiyordun.
Ka- istemiyordum.
Hı hı.
Bu noktada işte benim zaten Silicon Mate'de eğitimlerim oluyordu yapay zeka üzerine.
Hı hı. Hı hı.
Ee, orada da çok güzel, çok dinamik, demin tanımladığım profildeki gençlerle, yazılımcılarla tanışma imkanım oluyordu.
Hı hı.
Bunlar benim öğrencilerim.
Hı hı.
Yani ben bir sürü öğrenciye eğitim veriyorum, bir sürü öğrencim oluyor. Bunlar bir şekilde bu işlerde ilerlemek istiyor. Bir mentörlük bekliyorlar, belki bir pratik proje bekliyorlar ama maalesef henüz bunları bile yaptıracak ortamlar oluşmuyor. Türkiye oluşamadı henüz. O arada senden gelen işte şey oldu Silicon Mate'de.
Hı hı.
Madem böyle bir ekibimiz var, genç, dinamik ekiplere ulaşabiliyoruz ya da insanlara ulaşabiliyoruz. Organize edebilirsek zaten bunlar bizim öğrencilerimiz. Sadece yapay zekada değil. Şimdi yapay zeka o artık sen de biliyorsun. Sadece bu model geliştirmek değil, backend becerilerinin de özellikle şu son L L M development'larında backend becerilerinin de ön plana çıktığı bir e, alan olmaya başladı. Yani komple bir development var orada. Model geliştirmeden bu deployment'ına kadar bir üç yüz altmış derecelik bir be- analiz, beceri seti gerektiriyor.
Analizden.
Aslında Silicon Made'in eğitimleri de o şekilde.
Evet.
üç yüz altmış derecelik bir eğitim. Dolayısıyla aslında piyasadan, yani şirketlerden <laughs> gelen taleplerle buradaki şey birbiriyle çok örtüştüğünü gördüm ben açıkçası.
Hı hı.
Yani çok samimi olarak söylüyorum bunu. Demin de söylediğim gibi yetenekli insan ve kendini yetiştirmiş insan kaynağı çok önemli.
Ve çok az değil mi hocam?
Çok az. Onları da biz yetiştirmeye çalışıyoruz işte.
Hı hı. Biz teknoloji geliştirici bile bulmakta bu kadar zorlanırken bir de daha çıkalı iki sene olmuş bir teknolojinin uzmanını bulmak artık imkansız hale geldi. Öğrenme sürekli hale gelmek zorunda. Dolayısıyla gençlerin sahip olması gereken en büyük yetkinlik artık kendi kendine öğrenme becerisi. İş yaparken kendi kendine öğrenme becerisi. Teknik beceriler öğreniliyor. Esnek olma, iletişim becerisi, bir zorlandığında ekip içerisinde nasıl davranıyor, zorlandığında konuya odaklanabiliyor mu yoksa kaçak yollara mı gidiyor gibi konulara daldığımız, girdiğimiz bir eğitim sistemimiz var Silicon Mate Akademi'de. Bir yıl boyunca öğrencilerle birlikte vakit geçiriyoruz daha çalışmaya başlamadan önce. altı yedi ay boyunca onları gözlemlemiş oluyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Deepp A I şirketindeki elimizdeki yaptığımız işler içerisine bu eğitimden başarılı olanları Deepp A I şirketinde bir süreçten geçiriyoruz. Önce stajyer olarak giriyorlar. Zafer Hoca'nın liderliğinde Zafer Hoca'nın yetiştirdiği birinci halka teknoloji liderlerinin, yapay zeka liderlerinin liderliğinde projeler yapıyorlar. Geri bildirimler alıyorlar. Orada da bir eleme sürecimiz oluyor. Ve ondan sonra kalan arkadaşlarla biz Deepp A I şirketinde devam etmeyi tercih ediyoruz. Şu an Deepp A I şirketinde takımda aktif bulunan on beş kişinin bir kişi hariç tamamı Silicon Made Akademi mezunlarından, Silicon Made Akademi'de başarılı olmuş arkadaşlarımızdan seçilmiş durumda ve projeler yapmaya devam ediyoruz.
Deepp A I ne yapıyor? Ne şirketi? Aslında ona biraz vurgu yapalım. Deepp A I bir yapay zeka şirketi. Proje bazında da, ürün bazında da çalışmalar yapıyoruz. Yetiştirdiğimiz veya kendi ekosistemimizden gelen insan kaynağı ile bu projeleri hızlı ve kabiliyetli bir şekilde yapabilme becerisine sahibiz ve benim iddiam da yani bu anlamda da herhalde özel sektör olarak ilk.
Yapay zeka nasıl geliştirilmeli sizin kurumunuzun içerisinde? Kurumla birlikte onu keşfediyoruz. Önce politikalar seviyesinde. Ondan sonra teknik olarak hangi platformlar kullanılmalı? O kuruma özel onu çıkarıyoruz. Çünkü sonsuz seçenek var. Her biri değişken. Üretken yapay zeka olarak şunları şunları kullanacaksın. Uygulamanı şuraya deploy edeceksin. Süreçlerin böyle olacak. Backend'ini şunda yazacaksın. Frontend'ini şunda yazacaksın diye tanımlayarak kurumun aslında framework dediğimiz yapısını oluşturuyoruz. Sonra o framework üzerine istediği projeyi biz de inşa edebiliriz. Kurum tercih ederse onlara öğretiriz, ekiplerini yetiştiririz. Artık orada onlar da inşa edebilir. Çoğunlukla biz inşa ederek devam ediyoruz.
Ondan sonraki destek süreçleri, işte versiyonlama, bir sürü süreçler oluyor. Orada da biz oluyoruz. Hatta kendi o süreçlerinde geçiş aşamasında ekipler sağlamak, kendi ekiplerini eğitmede yardımcı olmak gibi işlerde de varız.
Bizim bir kurumun sahip olabileceği on iki tane personel, on iki tane uzmanlığın global yetkinliklerle donatılmış halde elimizde ürünlerimiz var. Bunlar bir tane satış profesyoneli, bir tane hukuk profesyoneli, bir tane satın alma profesyoneli, stratejik yönetim profesyoneli. on iki tane yetiştirdiğimiz yapay zeka ürünü var. Kurumlar bunu direkt de kullanabilir. Aslında yapılması gereken kurumun nasıl bir personel aldığında, bir satış uzmanını aldığında direkt çalışmak yerine önce bir eğitimden geçiyor. Firmayı öğreniyor. Her şeyden önce ne satacağını öğreniyor. Biz de aynen bu yapay zeka ajanlarına artık o global yetkinliklerle donatılmış beyni kurumdan aldığımız bilgilerle de eğiterek üç dört aylık bir proje süresi sonunda artık o kurumun hangi personelse ilgili departmanında çalışabilecek seviyede uzman vermiş oluyoruz. Ona ne yapabilirsiniz? Ona soru sorabilirsiniz. Teklif hazırlatabilirsiniz. Normalde çok uzun sürer teklif hazırlama süreçleri. Pazarlık yaptıramazsınız belki. Pazarlıkta karşı tarafta da bir insan var. En uygun fiyatın bu olduğunu söyletebilirsiniz.
Şeyi vurgulamakta fayda var. Deepp A I'nin farkı ne? Kendi başına öğrenebilme yetkinlik ve becerilerine sahip bir kadrosunun olması ve bu kadronun sürekli artıyor ve güncelleniyor olması, çağdaş teknolojileri takip edebilir kapasitede olması bizim farkımızı yaratıyor herhalde diğer geleneksel yapay zeka ve yazılım geliştiren firmalardan. Bu anlamda bir iddiamız var.
Şirketlerin genelde ChatGPT personellerine yasaklaması ile ilgili şöyle bir endişeleri oluyor. ChatGPT'ye bir yazı verdiğinizde, bir soru Sorduğunuzda, şirket bilgisi verdiğinizde o bilgi nereye gidiyor? OpenAI'nin sunucularına gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şirketten dışarı çıkarmış oluyorsunuz. Bunu hiçbir şirket istemiyor. Bu korkulan bir şey. Bizim verimiz gidiyor. Sonra bizden aldığı veriyle bize ve herkese cevap veriyor. Böyle bir şeyi istemiyor tabii ki şirketler. İnternet üzerinden kullanmak yerine şirketin içerisinde kendi sunucularına en güncel haliyle kuruyoruz. Artık şirket bilgilerini internet üzerinden OpenAI sunucularına göndermiyor. Kendi sunucularında çalışan hangisi izin veriyorsa onu kuruyoruz. Kendimiz gerektiği dönemlerde dönem dönem güncelleyerek yine o beynin, o zekanın en güncel halde kalmasını sağlıyoruz. Böylece desteğimize devam ediyor. Üç tane temel değer üzerine kurduk Deepp A I'yi. Birincisi privacy, ikincisi customized. Bu teknolojilerle geliştirilmiş zekayı alıyoruz. Üzerine şirketten aldığımız verilerle sürekli güncelleyerek şirkete özel hale getiriyoruz bu zekayı. Üçüncüsü de kullandığımız beyinde şu an global olarak en üst seviye teknoloji neyse onu kullanıyoruz ve sürekli orada tutuyoruz şirketin arkada kullandığı zekayı. Şirket yöneticileriyle konuştuğumuz zaman birçoğu şu anda aslında yapay zekadan korkuyor. Öncelikle korku var. Çünkü bilmiyorlar teknolojiyi, bilmeyince doğal olarak korkuyorlar. Onlara ilk yaptığımız şey yani bunun kaçınılmaz olduğunu anlatmak oluyor. Bugün ne iş yapıyorsak yapalım içerisinde devrimsel bir şekilde verimlilik sağlayan bir aracı kullanmama şansımız yok. Yok sayarsanız tarihte belli teknolojileri yok sayan şirketlerin başına gelen sizin başınıza gelecek. Peki ne yapabiliriz diyorlar. Yönetim seviyesinde eğitimlerle başlıyoruz. Yöneticiler eğitim aldıktan sonra biraz ısınmaya başlıyorlar konuya. O korkular biraz gidiyor. Sonra eğitimi almış yöneticilerle birlikte çalışarak yol haritası belirliyoruz. Önce küçük projelerle bir kere yapay zekayı içeri bir sokmuş oluyoruz. Ondan sonra oradan aldıkları verimliliği görünce şirketler buraya yatırım yapmakta daha hevesli hale gelmeye başlıyor. Kendi yöneticilerini daha rahat ikna etmeye başlıyorlar. İçeride öyle bir verimlilik oluşuyor ki mevcut yaptığınız projeler üst yönetim tamamen buradan ne gelirse bu projeyi yapalım noktasına geliyor.
Şirketler yapay zekayı kullanmak zorundalar. Kurumlar kullanmak zorundalar. Bir opsiyon olmaktan çıktı. Artık bu bir zorunluluk. Yapay zekayı kendi kurumuna, şirketine adapte etmek istiyorsa iş öncelikle liderden başlıyor. En tepedeki kişiden başlıyor ve dalga dalga aşağıya doğru gidiyor. Yani en tepedeki kişi kimse bu, lider, C E O, her kimse bunu sahiplenmek ve bunu alta doğru yaymak durumunda. Bu devredilebilir bir iş değil. Yani bir departmana aktarılarak yapılacak bir iş değil. Çünkü bu bir dönüşüm aslında. Ve bunun liderliğinde yine en tepedeki liderin yapması gerekiyor. C E O'ların veya liderlerin şunun farkında olması gerekiyor ki çok net. Eğer bu dönüşümü yapamazlarsa rekabette ve gelecekte artık o sektörde olamayacaklar. Yani olay bu kadar acımasız bir noktaya gidiyor. Biz bu Süreci nasıl yöneteceğini, nasıl alta doğru geliştireceğini anlatmaya çalışıyoruz veya o konuda onlara destek veriyoruz ve hem ürün bazında hem proje bazında onlara destek vermeye çalışıyoruz.
Deepp A I'nin hedefi Türkiye'deki kurumların artık global firmalara örnek olacak yapay zeka projeleri çıkarması. Biz belki sanayi devriminde biraz geciktik. İnternette fena değiliz ama yine biraz geciktik. İnternet teknolojilerinde hala dünyaya göre çok az sayıda global teknolojimiz var. Belki blockchain'de güzel çalışmalar yapılıyor. Orada belki bir yakalama ihtimalimiz var ama yapay zeka şu an bütün dünyada oyunun tekrar kurulduğu bir noktadayız. Şu an doğru adımlar atıldığında bu doğru adımları atan adına kişi derseniz o kişi öne çıkıyor. Şirket derseniz şirket, ülke derseniz ülke, coğrafya derseniz coğrafya. Biz buradaki gençlerle burayı gerçekten teknoloji trenine artık ön vagonlardan girecek hale getirmek istiyoruz. Şirketleriyle, insan kaynağıyla, kültürüyle. Burada umudumuz çok yüksek. Şu ana kadar geçen kısa zamanda bile geldiğimiz nokta şirketin geleceğine dair hem bana hem çalıştığımız, danışmanlık verdiğimiz müşterilere en çok da beni heyecanlandıran tabii ki gençlerin bu işe dahil olması, yetişmesi, sıfırdan bizde çalışması.
Aynen.
Bu konularda beni çok heyecanlandırıyor.
Ben de kurduğumuz modelin çok sürdürülebilir ve hedeflerinin büyük olduğunu düşünüyorum. Türkiye'den bir global marka çıkarma gibi bir hedefimiz var. Dolayısıyla ben de iyi yolda olduğumuzu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.